Şu kar manzarasını görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir şey değil mi arkadaşlar? Allah'ım, şu verdiğin nimetler için sana sonsuz hamd eder, sana şükürler olsun deriz. Sen galip olan, sen hakim olan, sen hakkul vekil olan Allah'sın. Allah'ım, bizleri darda, sıkıntıda, kederde koyma ya Rabbi. Bizleri ayetinde buyurduğun gibi her zorlukla birlikte bir de kolaylık vardır. Mazharıyla yaşat. Allah'ım, biliyoruz dünyada hiçbir dert yoktur ki çaresi olmasın. Allah bizleri bu dünyada da öbür dünyada da saadet ve selamete ulaştırsın. Allah'ım bizleri affet, bizleri mağfiret et ve bizleri huzuruna cemalini görebilecek şekilde çıkar ya Rabbi. Bizlerin dünyasını da ahiretini de saadet ve selamete eriştir. Allah'ım biz aciziz. Sen aciz değilsin Allah'ım. Biz Allah'ın fakr-ı zaruret içindeyiz. Sen değilsin Allah'ım. Sen bizim bütün dertlerimize dermansın, çaresin, tek kapımızsın Allah'ım. Bizleri kapından kovma ya Rabbi.